Ahmet arkadaşı Kemal'e 3n artı 2 sayısı çift sayı ise n değerinin tek veya çift olup olmadığını söyleyebilir misin diye sormuş. Kemal'in diyor Ahmet'e aşağıdaki cevaplardan hangisini söylerse doğru cevap vermiş olur. Şimdi 3n artı 2'nin çift olduğunu söylemiş. Dikkat edin, n değeri hakkında bir bilgi vermemiş. Tek ya da çift olduğunu biz söyleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar ben ne biliyorum? 2'nin çift olduğunu biliyorum. 3n için neyle neyi toplarsam çift yapar arkadaşlar? Çift ile çifti toplarsam çift yapar. Bir hatırlayalım mı? Eğer çiftle çifti toplarsam çift, tekle teki toplarsam çift, tek ile çifti toplarsam da tek sayılar elde ederim. Şimdi 3n çifttir demiş. Peki dikkat edin, burada n tam sayıdır falan dememiş. Yani bu ifadeyi 3n ifadesini çift sayı yapan herhangi bir rasyonel sayı da olabilir. Herhangi bir reel sayı da olabilir. Doğru mudur? Örnek veriyorum, ne veririm? Mesela n yerine 2 verirsem çift olmuş olur. Ancak rasyonel olarak düşündüğümüzde ne verebiliriz? Mesela 6, n yerine 2 bölü 3 veririm. Mesela rasyonel olarak 3'ler sadeleşir 2. Bu şekilde de düşünmüş olmalıyız. 3n artı 2 çift ise 2 çift olduğundan 3n çifttir. Dolayısıyla n çifttir. Hayır arkadaşlar, ben sadece 3n'in çift olduğunu biliyorum. N hakkında bir şey söyleyemem. Dolayısıyla n kesinlikle çift sayıdır. Hayır, rasyonel de olabilir. Dediğimiz gibi n 2 de olabilir çift sayı yapan. N buradan 2 bölü 3 de olabilir çift sayı yapan. N 0 için demiş. Dolayısıyla n çift sayıdır. Bunu yine söyleyemem. E seçeneğine geldiğimde 3n artı 2 çift sayı ise sadece 3n sayısının çift olduğunu söyleyebilirim. Ancak n hakkında bir şey söyleyemem demiş. Bu doğrudur arkadaşlar. Doğru cevabım E seçeneğidir.
A, B ve C pozitif sayılar olmak üzere aşağıdaki çarpma işlemine ait tablo verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi bakıyorum. Arkadaşlar A çarpı B 27. Efendim B çarpı C'nin 24. A çarpı C'nin de 8 olduğunu biliyoruz. Peki. Şimdi ben nasıl yapayım? Şuradan hepsini taraf tarafa çarpacak olursam A kare, B kare, C kare ne olacak? 27 3'ün küpüdür. 24 2'nin küpü çarpı 3'tür. 8 de 2'nin küpüdür. Yani A kare, B kare, C kare eşittir 3 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 6 oldu. Bu durumda A çarpı B çarpı C 3'ün karesi çarpı 2'nin küpü olur. Peki AB 27 idi. O zaman ben buraya AB yerine 27 yazacak olursam C dediğim sayı 3'ün karesi çarpı 2'nin küpü bölü 3'ün küpü olur. Bu da 8 bölü 3'tür.
Peki C'yi bulduk. C 8 bölü 3 ise B çarpı C'nin 24 olduğunu biliyorum. O zaman B çarpı 8 bölü 3 eşittir 24 dediğimizde şunlar sadeleşirse B eşittir 9 olur. B 9 ise A da 3'tür. Buna göre 2B artı A çift sayıdır diyor. 2B artı A 9 ve 3 yazarsam 21 olur. Dolayısıyla yanlıştır. C tek sayıdır. C rasyonel sayı olduğu için tek ya da çift diyemeyiz. 3C artı A artı B. 3C 3 çarpı 8 bölü 3 demektir. Artı 9 artı 3 dersek şunlar gittiğinde 20 bulunur. Dolayısıyla doğrudur. 2A artı B çift sayıdır. Bakalım. A neydi? 3. 2 çarpı 3 artı 9 dersem 15 olur. Dolayısıyla yanlıştır. A artı B artı C zaten rasyonel sayı olduğu için bir şey söyleyemeyiz. Doğru seçeneğimiz C şıkkı.
ABC birer tam sayıymış arkadaşlar. 3A artı 4B eşittir 6C. Şimdi hadi yorum yapalım. Tam sayı olduğunu sadece bize vermiş. 6C her şekilde 6 ile çarptığım için çifttir değil mi? Yani C tek de olsa çift de olsa 6 çift bir sayı olduğundan bu çarpım çift sayı olacaktır. 4B için de aynı şeyi söyleyebilirim. Çift oldu. Dolayısıyla ne ile çifti toplarsam çift olur? 3A'nın da çift olması gerekir. Şimdi arkadaşlar 3A eğer çift bir sayıysa 3 tek bir sayı. O zaman A buradan çift olmalı ki çarpımının çift olması için. Kesinlikle doğrudur demiş. Seçeneklere baktığınız zaman A kesinlikle çift sayıdır.
N pozitif tam sayı olmak üzere N çiftse 4N eksi 1'e, tekse 5N artı 3'e gideceğiz demiş. Yukarıda tek çift ağacı ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. X sayının tek veya çift olduğuna göre oklar takip edilir. Oklar takip edildiğinde en alttaki 4 kutudan ulaşılan kutu kırmızıya, diğer 3 kutu maviye boyanır. Kırmızı kutunun içindeki terim 6'dır. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi bakalım. Arkadaşlar kırmızı kutunun içindeki terim 6'ymış. Nasıl gideceğiz? Şimdi eğer n tek sayıysa nereden ilerleyeceğim? Buradan ilerleyeceğim. O zaman 5 çarpı tek sayı artı 3 dediğimizde burası çift olacaktır. Dolayısıyla bu tarafa gelmem gerekir. 3n artı 1 6 olamayacağına göre demek ki n tek sayı değil. O zaman n çift sayı olmak zorunda. N çift sayıysa bu taraftan devam etmem gerekiyor. 4n eksi 1'in kesinlikle tek olduğunu biliyorum. O zaman buraya geleceğim demektir. Yani n eksi 2 eşittir 6 diyeceğim için n 8 olacaktır. Dolayısıyla bu doğru. Şimdi kırmızı olan hangisiydi? Şurasıydı.
Mavi olanlara bakalım. Şimdi mavi olanlar şu üçü. Peki ne olacak? 5 kere 8 40 eksi 1 39 olur. 3 kere 8 24, bir daha 25 olur. 5 eksi 16 eksi 11 olur. Mavi kutuların içindeki sayının en büyüğü 39'dur. Doğru. Mavi kutuların birinin içindeki sayı negatiftir. Doğru. Mavi kutulardaki sayıların toplamı 81'dir. Bakalım 39 artı 25 eksi 11 dersem 64'ten 11 çıkarırsam 53 yapar. Dolayısıyla bu yanlıştır. Mavi kutuların içindeki tüm sayılar tek sayıdır. Evet, tümü de tektir. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz D şıkkı. X çift sayısı 2'ye böl, X tek sayı ise 3 ile çarp şeklinde tanımlanan bir ifademiz var. Şimdi bakıyoruz. Örneğin 6 ise 6 bölü 2'den 3, 7 ise 7 kere 3, 21 olacakmış. Şimdi bakıyorum. En içteki yuvarlığa baktığımızda yani şuraya çift olduğu için 2'ye böleceğim. Kaç olacak arkadaşlar? 10. Dışında 2 tane daire kaldı. 10 yine çift sayı olduğu için yine 2'ye böleceğim. Ne olacak? 5. 5 tek sayı olduğu için 3 ile çarpacağım. Sonucum ne çıkacak? 15. Doğru seçeneğimiz C şıkkı.
Aşağıdaki sayı doğrularında A ve B kümelerinin aralığı verilmiş. Şimdi üçgen için demiş ki A kümesindeki çift sayıların toplamı. Şimdi A kümesine baktığımızda çift sayılar için ne diyeceğiz arkadaşlar? Eksi 4, eksi 2, 0, 2 ve 4 olmaz çünkü 3'e kadar almış. B kümesi için de tek sayıların toplamı demiş. Bu da ne olacaktır? Eksi 1, 1, 3, 5, 7 dahil olduğu için 7. Bunların toplamlarına bakalım. Şimdi şu kısmı topladığım zaman eksi 4 yaptı. Bunları topladığım zaman da 15 geldi. Bizden istenilen ne? 15'ten eksi 4'ün çıkarımıdır. Dolayısıyla cevabım 19'dur.
X, Y ve Z pozitif tam sayıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi bakıyorum. X artı 3y 2 çarpı Z artı 1'e eşitmiş. Yani burası kesinlikle çift sayı. Şimdi bu durumda eğer x tekse y'nin de tek olması lazım ki toplamları çift olsun. X çiftse y'nin de çift olması lazım ki toplamları çift olsun. Lakin dikkat edin, z hakkında herhangi bir şey söylemedik. Niye? Çünkü z ne olursa olsun 2 ile çarpıldığı için z artı 1 her halükarda çift olacak. Dolayısıyla z'ye yorum yapamıyoruz. Ama şunu diyoruz. X tek ise y tek, x çift ise y çifttir. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz E şıkkı.
A, B ve C pozitif tam sayılardır. A eşittir 2B eksi C ise eksi C'yi bu tarafa artı olarak attığınızda A artı C 2B'ye eşit olur. Bize A artı B artı C toplamı sorulmuş. A ile C'nin toplamı 2B olduğuna göre bu ifadenin sonucu 3B olmalı. Bize sorunun başında A, B, C'nin pozitif tam sayı olduğu söylenmişti. Dolayısıyla B pozitif tam sayı olduğu için bu sonuç her halükarda 3'ün katı olması lazım. O zaman şıklarda 3'ün katı olan bir şey arayacaksınız. Doğru seçeneğimiz B şıkkıdır. Ayça ve Burak şekildeki gibi birim karelerden oluşmuş zemin üzerinde aşağıdaki oyunu oynuyorlar. Burak aklından bir tam sayı tutuyor ve Ayça sadece tek ya da çift diye tahmin ediyor. Eğer Ayça'nın tahmini doğru ise Ayça bir adım sağa veya aşağıya, eğer yanlış ise Burak yukarı veya sola bir adım atmaktadır. Yani her defasında sadece bir birim ilerliyoruz. Dikkat edin. Oyun sonunda Ayça ve Burak C birim karesinde buluştuğuna göre o zaman geldikleri yere bakalım. Mesela bu buradan başladıysa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim ilerleyecek. Burak ise 1, 2, 3, 4, 5 adım ilerleyecek. Yani toplamda 12 kare ilerlemeleri lazım. Doğru seçeneğimiz E şıkkıdır. Arkadaşlar ifadelerden hangilerinin çift sayı olduğu soruluyor. Bakalım şimdi. 3'ün küpü 3 tek sayı olduğu için tekin her kuvveti tektir. Dolayısıyla tek olacak. 5'in küpü yine tekin her kuvveti tek olduğu için tek olacak. 4'ün küpü çiftin her kuvveti çift olduğu için çift olacak. Tekle tekin toplamı çift, çift, çiftle çiftin toplamı çift olduğu için burası çifttir. Yine geldik buraya. 4 üzeri 2001 çift bir sayı. 5 yine tek sayı olduğu için burası tek olacak. 6 çift olduğu için burası çift olacak. Dolayısıyla bu işlemin sonucu tektir. Buraya baktığımızda her bir sayının tek olduğunu görüyorum. Tek sayıların çarpımı tek olacaktır. Bizden çift olanlar istediği için yalnız bir çifttir. Doğru seçeneğimiz A şıkkı. X tek sayı ve Y çift sayı olmak üzere ifadelerinden hangileri tek sayıdır diye sordu bize. Hemen bakıyorum. Arkadaşlar X tek sayıydı. Her kuvveti tek. X yine tek sayı, Y ise çift sayı. Toplamları o zaman çift olacak. Neden? Tekle tekin toplamı çift, çiftle çiftin toplamı çifttir. Diğer taraftan baktığımızda burası x parantezinde xy artı x kare y artı 1 şeklinde yazılabilir. X tek sayıydı çarpı x kare y çift sayıdır. Artı 1 dedik, o da tek sayıdır. Dolayısıyla tek çarpı tek tek olacaktır. Dolayısıyla ikinci öncülümüz tek sayıdır. Bu tarafa baktığımızda x tek sayı, x artı 4 yine tek sayı, y çift sayıydı, y artı 3 tek sayı olur. Tekle tekin çarpımı tek, çiftle tekin çarpımı çift, tekle çiftin toplamı tektir. Dolayısıyla üçüncü öncül de tek oldu. Doğru seçeneğimiz D şıkkı.